Cevapları görmek için Spotify Rap listemize girelim bakalım. Bizim bu seneki özetimiz neymiş? Ya böyle giriş mi olur ya? <laughs> Abi ama bir şey diyeceğim. Ben renkli bir kişiliğim arkadaşlar. Bir dakika. Renkli bir kişiliğim ya. Sevdiğim şarkılar çıkıyor. iki bin yirmi iki yılını bırakalım. Biraz da senden bahsedelim. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ey gönlüm sen de unut.
Boys on the jug shit, waking up drunk, I get mad, I've been lost for a little bit, yeah, yeah. It's been here, there, everywhere, yeah. Putting my brother straight
Doğru bildiniz dostum. Doğru bildiniz.
into the hell gates. If I was to tonight, would you be my
Kardeşim. Bak gayet net bir liste. Bak mükemmel bir liste. Mükemmel ya. Tak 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 tak. Tertemiz. Tertemiz. Benim rüyalar. <laughs> Oğlum gayet iyi. Anladın mı? Mesela burada araba sürerken şimdi bir anda böyle gaza geleceğin, işte kendini huzurlu hissedeceğin zaman bunları açıyorsun, şey yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki mesela araba yarışında biraz efkarlanalım dostum. Keyfimize bakalım. Bir şöyle rahatlayayım. Kendimi rahat rahat hissederek süreyim. Burada biraz işte şey yapayım. Eğleneyim.
The way you shake it, the way you shake it, the way you shake it, I can't believe it. The way you move it, you make my P V go. Going, going, going.
Ares abi gurur duyuyor seninle. Burada Kordi yok bu arada, sinirlendi arkadaşlar.
Verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız
Teşekkür ederim Ebru ablam. Cansın.
gelecek. İşte biz o gün tüken
Kucağına gül değil, kır çiçeği değil.
Bu şarkıyı Sait'im çok seviyor. Sait için çok dinledim bu şarkıyı bu arada. Bu şarkıyı Sait için çok dinledim bak.
Kardelen kara sevdan saçlar.
Ne var arkadaşlar, niye? Kendinizinkini açın siz de. Kendinizinkini paylaşın görelim kardeşim, hayırdır?
Bunu siz de yapabiliyorsunuz tabii. Premium, Spotify Premium üyeleri bayağı uygulamanıza girin telefondan. Uygulamada ana sayfada zaten gözüküyor. Hemen gözünüze gelir orada iki bin yirmi iki şeyi diye yazıyor.
Far.
Feel the pleasure of this round. I got everything I need. I got money, I got power. This is all you want.
Roses, tükeneceğiz duygularım kal benim için. Ama bu giriş efsane değil mi? <laughs> Tamamen benim özetim dostum. Ay. Şimdiki siz de bu arada tekrar arkadaşın sorusuna cevap vereyim. Siz de iki bin yirmi ikide e, wrap listinizi yani özetinizi görmek istiyorsanız telefonunuzdan hemen premium üyelerimiz girip tak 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 özetine bakabilir. Zaten premium ayrıcalıklarını da biliyorsunuz. Bilmeyenler için de tekrar söyleyeyim. Reklam gelmiyor. Üstüne vid- müziklerinizi de indirip offline bir şekilde de dinleyebiliyorsunuz. Benim bildiklerim bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Artık oyuna geçmek istiyorum. Buradan Spotify'a bol bol kalp alalım. Teşekkürler Spotify. İlginç şeyleriniz varsa da paylaşın. Bir yön bakalım. <clears throat> iki bin yirmi iki özet için en iyi bahane hangisi? Kardeşim dinlemiş. Ya kardeşim dinlemiş. Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Spotify'a buradan kalbimizi alalım. Teşekkürler. Haydi bakalım. Artık oyunumuza geçiyoruz. İlginç şeyler varsa zaten benimle